Yani Trabzon'un tabii otopark ihtiyacı en önemli ihtiyaçlarından bir tanesiydi. Birçok otopark inşaatına başladık. Bir kısmını tamamladık. Tamamladıklarımızdan bir tanesinin bir özelliği var, onu ifade edelim. Bu Türkiye'de beşinci olma özelliği taşıyor. Bölgenin ilk, Karadeniz bölgesinin ilk tam otomatik otopark. Burada tam otomatik olmasının esprisi şu: aracınızı götürüp bırakıyorsunuz. Herhangi bir şoför değil, sistem alıyor, kendisi yerleştiriyor ve aynı usulle aracınıza ihtiyacınız olduğunda aynı usulle sistem kendisi alıyor aracı, getiriyor, size teslim ediyor. Dolayısıyla insan faktörünün minimize edildiği, daha çok otomasyon sistemlerin kullanıldığı, teknolojinin kullanıldığı, bize de çok esasında enteresan gelen bir e, güzel otopark oluşturduk. Yaklaşık üç yüz on araçlık bir otopark faaliyete girdi. Vatandaşlarımız da merak ediyorlar, geliyorlar. E, güzel de işlemeye başladı. İnşallah e, önemli bir ihtiyacı o tanjant bölgesinde, meydan bölgesinde de bu şekilde çözmüş olduk.
Otoparkımız e, açılalı üç ay oldu. E, yaklaşık üç ay oldu. E, yaklaşık da üç bin dört bin arası bir müşteriye hitap ettik. Açıldı açılalı. Yani geliyor arkadaşlar, müşteriler. E, hayranlıkla izleyenler var. Uzay mekiği gibi ya da Japonya'da mıyız burada, e, hızlı ve öfkeli miyiz diye açıklama yapanlar da var. Yani insanlarımız şaşırıyor. Böyle bir şey Trabzon'a layıktı. E, yerini de buldu, güzel oldu. Müşterilerimiz, insanlarımız, halkımız sevindi. Böyle bir avantajı da var. İşte arabanın içine hiçbir şekilde vale hizmeti yok. Aracın içine girip de kimseye işte hastalık var. Mesela virüs zamanındayız, koronavirüslü bir zamandayız. Aracınıza kimse müdahale etmiyor. Güvenli bir şekilde aracımızı katlara bırakıyoruz. Sensörlerimiz var. İçinde önemli eşyalar da bırakabilirsiniz. Aracınızı kilitleyip teslim edebilirsiniz sistemi.
Ben çok memnunum yani. Kolay giriyorsun, çıkıyorsun. Araba emin ellerde. Devamlı buraya geliyorum. Beni tanıdılar burada artık. Yok, görmem. Ben e, Avrupa'da kaldım. Avrupa'dan emekli oldum, buraya geldim. Avrupa'da vardı. Ama e, böyle e, özel evlerde vardı. Böyle kapalı garaj olarak büyük rastlamadım. Burada da ilk defa gördüm. Çok da güzel olmuş yani, hoşuma gitti.
Ee, İstanbul'dan geliyorum. Normalde iş için geldik Trabzon'a. Ee, otoparkı kullandık. Müthiş bu arada. Ee, gerçekten çok kolay, çok basit, e, çok güvenli. E, arabamızı bıraktık, çıktık. Şimdi gel bırak e, paramızı ödedik. Şimdi arabamız geliyor. Gerçekten müthiş. Çok teşekkürler. Kim getirdiyse bu hizmeti de eline koluna sağlık. Harika olmuş. Hayır, ilk defa kullanıyorum. Bayağı da böyle bir e, şok olarak <laughs> kullandım yani. Şaşırdım. Evet, evet, aynen öyle. Teşekkürler.